Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Videomuza Dead Lord'la başlayacağız. Gördüğünüz gibi. Slot'ta şimdi hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Gireceğiz slota. Sabaha kadar buradayız gibi duruyor. Yani çıkanlar girenler olabilir. Çıkan şeyler zaten paylanacak. Bir önemli bir drop olduğunda tekrar videoyu başlatırım. Arkadaşlar çok fazla darlandığımız için Dead Lord'dan çıktık. Esland'daki Grim Reaper'a geldik. Yani şöyle söyleyeyim, 3 dakikada bir baskın geliyor, bir okçu tim geliyor, bir melee tim geliyor. Yani farm yapılmıyor. Karşı koyuyoruz ama bir anlamı yok, farm yapamıyoruz yani. PK'ya çıkmadığımız için. Geldik burada kafamız sakin. Sabaha kadar artık ne kadar durursak duracağız burada. Bir tane Eternal Axe geldi. Bunu herhalde paylayacağız. En son ben sorarım, veririm, paylanır. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz böyle. Yine bir drop düşerse veya işte saat sonu falan bir başlatırım ara ara. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Dead Lord, Undead, Grim Reaper, Archdemon tüm slotları gezdik. 18M 300K ile başlamıştık. 118M 300K ile başlamıştık. 119M oldu. Bir tane ayaklı heavy plate aldık. Bir tane de Eternal Axe aldık. Başka hiçbir şey çıkmadı. Yani sadece çitin mitin çıktı. Küçük dropları paylamıyormuşuz. Yani bu da zaten bir şey etmiyor. O yüzden bugünlük bu kadar şey yaptık. Farmladık. Şimdi ben dungeonlara gireceğim. Biraz mola verdikten sonra. 3 saatte tüm slotları gezdik. Sürekli darlana darlana. Şimdi dungeonlarla tekrar videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, şu anda tekrar Undead slotuna geldik. Farklı bölümdeyiz. Undead dönmeye devam ediyoruz. Dünkü arkadaşlar da var. CZ Undead bir güçlü slotta. Üstümdeki parayı 500K'ya kadar indirmiştim. Yaklaşık 200K kadar kasmışız. 16 dakika olmuş geleli. 16 dakikada daha bir drop alamadık. Bakalım bir drop olursa videoyu başlatırım. Veya SG bittikten sonra bir saatte bir şey çıktı mı onu söylerim. Şimdilik böyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sonunda Undead King'den bir drop alabildik. Dün de biliyorsunuz uzun bir süre Undead King kesmiştik. Belt of Pilgrim düştü. Yanılmıyorsam 30-40 MB ederi vardı ama pazarda tekrar bakacağım. Bunu 5 kişi paylayacağız. Sonunda bir drop aldık en azından. 20 dakika sonra da bitireceğiz. Ben solo dungeonlara geçeceğim. Dungeonlarda tekrar videoyu başlatırım. Evet, grup zindanına girdik arkadaşlar. Bakalım bu sefer bir drop alabilecek miyiz? 10. falan oldu bu grup zindan.
Yine bir şey yok garantide. Evet. Yine bir şey yok. Denemeye devam. Şimdi solo zindanlarla devam ediyoruz. Dungeonlarla devam ediyoruz demiştim ama gördüğünüz gibi saat biraz farklı. Dün gece girmedim. Sabaha karşı daha doğrusu. Şimdi girmeye başladım. Sıfırlanmadan bu ikisini bitireceğim. Sıfırlandıktan sonra da gece 12'de sıfırlanıyor biliyorsunuz. Yine iki tane hakkımız olacak. Başlıyorum şimdi. Yine bir boss durumunda boss'a geldiğimizde videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, önceki boss'tan bir şey çıkmadı. Sadece yaratıklardan bir tane Epic Upgrade Scroll aldık. Bir tane de Elder Chest aldık. İlki kestiğimizden de Iron Hammer almıştık. Bunlar zaten bir şey etmiyor. Şunlar. Bu dün almıştık. Bir tane de Epic Upgrade çıktı. Bu da boş. <clears throat> Bosslardan zaten bir şey alamıyoruz. 224 M 146K paramız var. Bakalım. Switch Shooter'ımızı sattık. O yüzden böyle para var. Zaten onun videosunu çekmiştim sanıyorum. Şimdi farm'a mı geçeceğim, PK'ya mı geçeceğim bilmiyorum. Bakalım ne yapıyorsam onun videosunu tekrar başlatırım. Devam ediyoruz. Zindana girdik. Grup zindanına 12'yi geçince. Bu partiyle de biraz PK attık öncesinde. NP'mizde 32.500 oldu. Şimdi zindana da girdik. Her boss'ta şey çıktı mı çıkmadı mı göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, ilk boss'a geldik. Boş. Evet arkadaşlar, ikinci boss kesildi. Kutuya bakıyoruz. Yine boş. Evet, üçüncü boss'a geldik. Bunu da kesiyoruz. Umutsuzca açtık ve yine hüsran. Devam. Evet, dördüncü boss'a da geldik. Bakalım yine boş kutuyu açalım şimdi. Evet, açıyoruz. Evet. Son boss'a geçelim hemen. Neredeydi yol? Evet, daha canavarları kesmedik, evet. Son boss'ta tekrar videoyu başlattık. Evet, son boss da ölmek üzere. Boş kutumuzu açalım. Evet. Tam da dediğimiz gibi. Bugünlük de dungeonlar bu kadar. Evet, Dead Lord'a geldik arkadaşlar. Klan değişikliği oldu bir. Klanla biraz PK attık. Şimdi de Dead Lord'a geldik. Bir saat kadar falan takılacağız burada da.
Bakalım bir drop alabilecek miyiz? Bir değişiklik olduğunda tekrar videoyu başlatırım. Zaten çok da uzun sürdü herhalde video. Kapanışı da yakın bir vakitte yaparız. Şimdilik böyle devam ediyoruz. Yine bir gelişme olunca videoyu başlatırım. Evet, bildiğiniz gibi en son yine bir farma geçmiştik. Deadlord geçmiştik. Undead'e geçtik falan. Bir saat kadar bir farm attık ama bir şey çıkmadı. Sadece şöyle bir silah var. Bölümü de burada artık sonlandıralım. Bir sürü farm yaptık. Bir sürü yine dungeonlara girdik. Ama bu bölümde çok fazla bir şey kasamadık. Şanssızlık oluyor böyle şeyler. Sürekli kazanacağız diye de bir şey yok zaten. Oyun oynuyoruz. PK'mıza falan da bakıyoruz. Bölümü burada sonlandıralım. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Fikirlerinizi, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.